Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Yapım aşamalarının hemen hemen hepsinde sizinle paylaşmış olduğum bu lavabonun bitmiş halini şu anda sizlerle paylaşıyorum. Evet, şu şekilde döndüreyim. Birçok sır kullandım. Yine bu sırlarımı Seher Becel YouTube kanalımda açıklamalar kısmında tek tek paylaşacağım. Kodlarıyla birlikte. Artı yine sorularınızı YouTube kanalı kısmında videonun altını değil, lütfen Instagram'dan Seher Becel kısmından bana yöneltirseniz çok çok mutlu olurum. Evet, lavabomuz bitti. İçerisinde simli sır kullandım. Alan kişiye bol, iyi şans, mutluluk ve huzur getirsin. Evet efendim. Bu lavabomun adı da Okyanusun Kalbi olsun.